Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar the hive'da block drop oynayacağız. Ama normal bir şekilde oynamayacağız arkadaşlar. Bir challenge'ımız var. Bu challenge'da e, şey bu challenge'da arkadaşlar en alt kattan başlayarak birinci olmaya çalışmak. Aynen öyle. En alt kata atlayacağız arkadaşlar maç başlar başlamaz. Ve oradan o şekilde birinci olmaya çalışacağız. <laughs> O zaman başlayalım. Şu anda şey maçın başlamasını bekliyoruz. Hemen şuradan Room'a oy verelim. Bakalım başarabilecek miyiz, başaramayacak mıyız ben de bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah başarabiliriz. Başarabilirsem gerçekten benim için tarihi bir an olacak yani. Zaten zor galibiyet alıyorum. Böyle bir şey <laughs> bayağı garip olacak. Yani baksanıza abi. yüz otuz sekiz maç atıp sadece on sekiz defa kazanabilmişim. Neyse, bu defa kazanacağız arkadaşlar. Hem kazanacağız hem de en alt kattan başlayarak kazanacağız. O zaman hadi bakalım. üç, iki, bir. Ben her maça başladığımda bu Playing Dead duygusunu atıyorum arkadaşlar. Ha dur. Direkt aşağıya atlıyoruz abi. Hop. Atlayamadık. Aynen öyle. En alt kattayız şu anda. En alt kattan başlayarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Daha üçüncü kata bile kimse gelmedi ve ben en alt kattayım. Çok tuhaf. Yani bayağı ilginç bir challenge olacak. Bakalım başarabilecek miyiz? Ben onu merak ediyorum. İnşallah başarabilirim. Ya şu üst kata birileri gelse aslında yukarıya çıkacağım da. Şöyle, şöyle. Hatta bir tane daha basayım. Şöyle ikinciye çıkayım. Ha şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Power up basarak, yani vault veya işte zıplama iksiri gibi şeyler kullanarak üst katlara çıkabilirim. O konuda herhangi bir yasak yok. Yani tek yaptığımız şey en alt kattan başlayarak win almak. Yani şu an mesela ikinci kattayım ve tüm vaultlarım bitti yani. Hani bu da bir dezavantaj. Ve bir sonraki videoda da arkadaşlar vault kullanmadan win almaya çalışabiliriz belki. Onu bilmiyorum. Ya da power up'ları almadan filan. Bir sonraki video ile ilgili planlarım var arkadaşlar. Hadi bakalım. Um, power up geldi. Ama bu katta değilmiş ya. Neyse. on kişi kal. Aa, bu kattaymış ya. Ama şu aldı user. User, user, user. <laughs> Bir türlü okuyamadım adını. Eğer bizi izliyorsan like at. User isimli vatandaş. <laughs> O iki kişi aynı anda düştü. Ya işte arkadaşlar, çaylaklar ya, nooblar. <laughs> Allah Allah. Dörde düştüm. Neyse. Bu kat benim katım arkadaşlar. <laughs> Aha. Bu arada en üst kat yok oldu artık. En üst kat diye bir kat yok. Ya var ama dört kat yok. Artık üç kat var. Ya az önce benim bulunduğum kat en üst kat artık. Son yedi kişi. Power up. Aa, şurada. Safe walk. Ya bir kere de ben alayım abi ya. Olmaz mı? altı kişi kalmış bu arada. Ve ilk beşteyiz. Evet. İlk dört. Abi en alt kattan başladık ve şu an ilk dörtteyiz. Ya bence bu da bir başarı arkadaşlar. Bu da bir başarı yani. Şimdi Restore Level Blocks geldi. Bunu kullanayım mı kullanmayayım mı bilmiyorum. Kullansam mı ya? Şunu da bir alayım. Aa, Safe Walk. Tamam, güzel. Abi balık gelse çok güzel olurdu. Aha, biri Restore Level Blocks bastı. Elimdeki şey şu kırmızı. <gasps> Hayır. Az kalsın düşüyordum. Var mı şey? Klavye sesleri geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Ve ilk ikideyiz. Evet. Challenge'ımız şu an gayet... Yes! Evet. Arkadaşlar. Dördüncü, yani en alt kattan başlayıp birinci olduk. Bu zor herhalde yani zor bir şeydir bence. Benim için zor. Benim açımdan zor bir şey. Ay, çok iyi. Şimdi tekrar room'a verelim varsa. Var. Hadi bakalım, yine direkt en alt kata atlayacağım abi. Hop. <laughs> Şu anda diğer oyuncular ne yapıyor bu deli diyor. <laughs> Ben olsam ben öyle derdim şahsen. Yani kim neden en aşağı kata atlar ki sonuçta. Ama kanal için yaparım arkadaşlar. Yani işte bu tarz şeyler için böyle zorlu görevler yapmaya başladım artık. Bir like atıp abone olursunuz yani. O kadar uğraşıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani istatistiklerimi riske atıyorum. Her ne kadar çok güzel istatistiklerim olmasa da.
Bir like atıp abone olursunuz artık. Az kalsın düşüyordum. Hop hop hop. Enerji drink. Abi o çok gereksiz bir şey ya. Sadece hız veriyor. Bence çok gereksiz. Ben gereksiz olduğunu düşünüyorum en azından. Power up. Nerede abi? Bu katta değil mi tu? Ve ilk ondayız. Gerçekten on bir kişi var yani bir zahmet ilk onda olalım. <laughs> Hop. Ya şu power up niye hiç bizim katta olmuyor ya? Hadi bizim katta ol aga. Lütfen. Klavye tuşları. <laughs> Left the chat. Klavye tuşlarının sesi size geliyor mu acaba ya? Ya şahsen ben klavye tuşlarını abanıyorum ama. Jump boost. Abi şaka mısın ya? Adam yukarı kattan power up almak için geldi ve yukarı çıktı. Böyle yapanlar inanılmaz ayar oluyorum. Hayır, yukarıya çıkabilirsin tamam ama niye power up alıp yukarıya çıkıyorsun? Bırak da biz alalım. Zaten kırk yılın başında geliyor bizim kata. Değil mi arkadaşlar? Böyle düşünenler like atsınlar. Hayır, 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 hayır. Tamam, az önce de aynısı olmuştu. Az önce de aynısı olmuştu da içime girmezsen sevinirim kanka. Az önce de aynısı olmuştu arkadaşlar ve ben ne yapmıştım? Birinci olmuştum. Bence yine yapabiliriz. Hop, aldım. Aa, vault. Çok güzel. Hayır ya, kafam çarptı. Abi ya. Ama hocam hile var ya. Aga be. Dragon Egg. Aa, ben bunu istiyorum ya. yirmi iki level olmak istiyorum. Ama olamam. <laughs> Yok be, olurum olurum. Çok iyi oynamıyorum ama olabileceğime inanıyorum yirmi iki level. Şöyle duygumuzu da atalım. Görsünler kimle verse attıklarını. <laughs> Ee, düşmedim. Hop. Hop. Şu şurası bir aydınlansın, çıkacağım abi. Da herhalde yukarıdaki de challenge yapıyor yani, yoksa niye Hoppa, aynen öyle. Power up da aldım. Aa, Vault geldi. Çok güzel. Bayağı iyi. Tam ikinci kattayım ve bir tane Vault'um var. Çok güzel. Bayağı güzel yani. Bayağı bayağı iyi. Yani bir tane daha power up alırsam ve ondan da Vault çıkarsa en üst kata çıkabilirim arkadaşlar yani. En alt kattan en üst kata bence gayet güzel. Hayır, düştüm. Bari power up bu katta olsun. Ya şu power up niye hiç benim olduğum katta olmuyor? Şaka mı ya? Aha, dokuz kişi. Bu arada arkadaşlar kaç kişi kaldığını sağ üst kısımdan görebilirsiniz. Alex kafasının olduğu yer ve iki tane vault'um var. Ama en üst kata çıkamam <laughs> çünkü aşağıya düştüm abi ya. Neyse, şu an bu katta iyiyim ya ben. Bu arada arkadaşlar yakında yeni bir oyun tanıtımı videosu çekmeyi düşünüyorum ama çeker miyim çekmez miyim bilemiyorum. Çekeyim mi? Çekmeyeyim mi? Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ya güzel bir oyun bulabilsem aslında oyun tanıtımı videosu çekeceğim ama şöyle arkadaşlar baş döndürücü bir performans yapalım. Hop hop. Ya şu power up niye hiç benim katımda olmuyor? Of. Ve ilk üçteyiz. İlk üç. Çok iyi. Çok iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi ve şu an en avantajlı iki kişiden biriyim. Çok iyi. Yani kesinlikle iyi. Ben yine bu elde de birinci olabileceğimize inanıyorum ben arkadaşlar. Çünkü bayağı bir az kişi kaldı. Ben alır mıyım onu? Hop, ben aldım. Safe Walk. Ya Safe Walk da aslında o kadar iyi bir şey değil ama kısmen iyi ya. Kısmen iyi. Arkadaşlar bu power up'lardan çıkabilecek en iyi iki şey nedir bence biliyor musunuz? Bir abi şey Extra Vault. Diğeri de şey balık. Şu oyuncuları vurmamızı sağlayan. Onun dışında çıkan hemen hemen her şey gereksiz bence arkadaşlar. Yani ne bileyim. Ben bir tek onların çıkmasını seviyorum. Diğerleri boş geliyor bana.
Hadi be, biriniz düşsün artık A power up. Ya mesela bu. Bu çok boş bir şey ya. Hani bunu ne için kullanırsın ki aga? Şuna bak. Hani çöp. Çöp yani. O kadar. Energy drink. Çöp bir power up. Buradan Hive'a sesleniyorum. Energy drink yerine direkt kat atlamamızı sağlayan bir power up ekle. Ya da sen bilirsin abi. Energy drink yerine yeni bir power up ekle, yeterli benim için. Ve ilk ikideyim. Son iki kişi. Ve extra vault. Evet, çok güzel. Bu katta tek miyim? Aa, bu, bu katta tekim. Diğer adam üst katta büyük ihtimalle. Ya da ben körüm. Aha, artık bu katta. Enayi. Ya şu, Allah ya. Uf. Görmedim abi orada boşluk olduğunu ya. Çok güzel. İkinciliğe kadar gelmiştik ya. Of ya. altı defa vault kullanmışım. altı power up tut bulmuşum ve dokuz yüz seksen dokuz blok kırmışım. Of ya, bu kadar şeyden şeyin üzerine bir de birinci olabilseydim. on dokuz defa kazanmışım abi, şaka mı ya? <laughs> yüz kırk bir defa oynamışım bakın. yüz kırk bir defa ve on dokuz defa kazanmışım. Bir de iyi oynuyorum diye dolaşıyorum ha etrafta. <laughs> Ha ama bak, ben hep ikinci ya da üçüncülükte ölüyorum arkadaşlar. Hep ya ikincilikte ya üçüncülükte ölüyorum. Hemen en alt kata atlayalım abi şöyle. Hop. Hop. Ve en alt katın yapısı baya kötü. Ben hiç sevmedim bu, bu map'in en alt katını. Hop, ikinci kat. on iki kişi var. Benim hiç vault'um yok. E, ikinci kattayım. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. İnşallah bu elde kazanacağız abi. İnşallah. Şöyle drift ata ata dolaşayım. Şöyle hop. Şurada power up var. Sizce atlayayım mı arkadaşlar? Hop.
Bu arada son on bir. Şu an buradaki herkesle bir futbol takımı kura-, kurabiliriz arkadaşlar. <laughs> Ama tabii ki de ben futbol oynamayı sevmediğim için kuramayız. Evet. Ben katılmam. Onlar da on kişiyle futbol oynamak zorunda kalırlar. <laughs> Hayır. Anlık ilkokulda on kişiyle yok. Ne onu? Her takım üç dört kişiyle maç atıyorlardı ya ilkokulda. Artık basketbol oynuyorlar abi. Büyümüşler. Vay be, eskiden her beden dersinde futbol oynuyorlardı. Bana hiç pas atmadıkları için ben oynamıyordum. Evet, şimdi bu hatırayı ne yaparsanız yapın abi. Aa bak şu blok hop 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 bunu yapmak için vardı bence. Böyle yapmak için ve galiba biri balık buldu. Ve yedi kişi kaldı. Aynen öyle. Aa, tamam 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 hop hop. Aa, burada niye bir yarık var ya? Hop, hayır ya. Of ya. Hepsi Power Up'ın suçu ha. Ben Power Up yüzünden öldüm bu arada. Power Up almaya giderken öldüm. Şaka mıdır? Şaka mı ya bu? Of ya. Aa, F, F beşten çıkmam lazım. Hop. Hop. Bu arada Rum mu? Rum. Oha abi bun... Ha ama A F K'ymış lan. Aga be. Aga be. A F K'ymış. Neyse abi, bu arada çok kötü oynuyor. <laughs> Hani ya challenge yapıyor ya da çok kötü oynuyor. Şu da aynı. Hani direkt en alt kata düşmek çok kötü oynamayı gerektirir yani, ben öyle diyeyim. Biz challenge yapıyoruz. O yüzden en alt kattan başlıyoruz ama artık ikinci kattayız. Bu arada arkadaşlar bu challenge'ın vault kullanmak yasak halde gelsin mi? Gelmesini isterseniz yorumlara abone olun. Hop. Ekstra vault çıkmış. Power up geldi. Of, kolum ağrıdı ya. Ve biri düştü. İlk dokuz. İlk onu geçmişiz. İlk dokuzdayız şu an. Aa, bu şey mi ya? Bu gecelik falan mı giyiyor ya? Bu ne kıyafet acaba?
Hala en üst katta olanlar var oha. Ve ilk yedi. İlk altı. <gasps> Düştüm. Tamam tamam altı kişi var aga, yaparım ben. Ben yaparım hocam. altı kişi kaldıysa yaparım. Aa, aa, hayır. Hayır yapamam. <laughs> Yapamayabilirim. En alt kata düştüm. <laughs> Ve ilk dört. İlk üç mü? Değil. Tüh be. Hadi abi şu düşsün. <laughs> Niye o düşsün dediğimi ben de bilmiyorum. Sadece biri düşsün ve ilk üçe gireyim. İlk üç yeter aga ya. Hani. Daha ne yapacağım? Zaten çok kötü oynuyorum. yüz kırk maçta on sekiz defa kazanmışım. <laughs> Hop aldım. Ya bak yine enerji drink geldi aga, şaka mı ya? Atabiliyor muyum bunu? Atamıyor mu? Çok saçma bir şey ya bu. Aha ilk üç. Aa, tamam. Tamam. Aa, tamam. İlk iki. Sadece şu aşağıya düşsün dediğim adam ve ben kaldım. Hadi ya, bu kadar ilk ikiye girmişken yaparım herhalde ya. Değil mi? Victory alabilirim. Yes! Yes! Ez kolaydı. Ya ben niye anime kızıyım ya? Altına gidip şey yapacaktım. Şunu yapacaktım ama anime kızı olduğumu görünce vazgeçtim ya. Anime kızı ne aga? Ya ben nasıl kendi skinimi kullanacağım ya? Para vermek de istemiyorum. Ama kendi skinimi kullanmak istiyorum. Ee, room. Hop. Ah. O zaman hadi bakalım en alt kata doğru uzun bir yolculuğumuz var bizim. Hop. Burası en alt kat mı? Evet. Şimdi şurası bir kırılsa aslında ikinci kata çıkabilirim ama.
Oy, en üst kat. Hepsini kullandım ama en üst kattayım şu anda. Hadi bakayım. Bu maç net bende aga, net. Ama altım yok. <laughs> Hayır. Hayır. Şu blok entity'leri gözüksün abi. Yok be, gözükmesin, vazgeçtim. Direkt yok olsunlar. Allah! Ya! Bu maç net bende dediğim maça bakın arkadaşlar ya. İkinci kattayım ve altım yok. Of! Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Bu, bu iş bende arkadaşlar. Bu iş bende. Hop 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 hop. Hadi hadi hadi. Tamam. Hop hop. Şuraya şöyle böyle böyle. <laughs> Başınız döndüyse ne yapayım? <laughs> Hayır. Aa, dokuz kişi var ve ben en alt kattayım. Oh my god. sekiz kişi var artık. Enayi. Enayi. Aa, Aa bakın şu da anime kızı. Aa, power up. Ya sen niye onu almak için yukarıdan iniyorsun kanka? Bak yukarıya da çıktı. Ya böyle yapanları banlayın ya. The Hive'a sesleniyorum buradan. Bunu yapanları banlayın aga. Aha Nemo. <laughs> Şey o gülüşü evet ben çıkardım. Şimdi son yedi. Bu balığı iyi kullanırsam son altı olabilir. Olamaz. Ya oldu ama benle beraber olmadı ne yazık ki. Neyse kaç maç attık bilmiyorum. Ama iki defa kazandık. Bu yeterli bence. Bu videoyu burada bitirelim. Fazla uzun olmasın zaten yirmi üç dakika olmuş. Ya düştüm. Ne? Abi bir dakika nasıl? <laughs> Böyle düşüyorum ve buradan geliyorum. Aa, çok güzel. Neyse, o zaman biz bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların daha sık gelmesi için videoya like atıp abone olabilirsiniz. Ee, öyle yani. Bu tarz videoların daha sık gelmesi için videoya like atıp abone olabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.